Şimdi Esenyurt Belediye Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Özer Bey'e söz vereceğim. Hocam lütfen yerinizden mümkünse.
Bir bilim insanıyım. Siyasete bilimin ışığını katmak için girdim. Bu mecliste de İstanbul'umuzun, ülkemizin birikmiş sorunlarının tartışılması gerektiğine inanıyorum. Biz göreve geldikten sonra bir ay içerisinde, 2 ay içerisinde fen işlerinde, park bahçelerde, sosyal hizmetlerde sadece yaptıklarımızı birer cümleyle değerli meclisin bilgisine arz etmek istiyorum. 2 ayda 20 bin ton asfalt döktük. Bu sene 100 bin tonu aşacak asfalt dökeceğiz. Bugüne kadar yapılmamış bir hizmettir. 30 bin metrekare parke ve bordür döşedik ve hala yapmaya devam ediyoruz. 70 caddemizi yapacağız. 4 tane prestij caddemizi yeniliyoruz. 2 mahallemizde 2 park açtık 2 ayda. 12 tane parkın yapımı devam ediyor. 100 bin metrekarelik bir parkın açılışını bayramdan sonra inşallah gerçekleştireceğiz. Günde 15 bin kişiye sıcak yemek dağıtacak bir aşevini bayramdan sonra Haziran ayı içerisinde açmayı planlıyoruz. Kent lokantaları açacağız. 6 tane kreşin temelini atma hazırlıkları içindeyiz. Dolayısıyla ben isterim ki bu güzel, değerli, birikimli mecliste hem ilçelerimizin hem İstanbul'umuzun sorunlarını konuşalım. Onlara çözüm üretelim. Çünkü sonuçta bahsettiğimiz konular söz konusu olduğunda, güzel olduğunda CHP'ye iyilik getiriyor da MHP'ye, AK Parti'ye kötülük getiriyor değil. Ya da onlara iyilik getirip bize kötülük getiriyor değil. İyi bir şey yaptığımızda bizim annemiz, onun babası, onun kardeşi bundan istifade edecektir. Şehre, şehrin kalkınmasına, belediyeciliğe bu gözle bakılmasından yana olduğumu belirtmek istiyorum.